Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kazı simülatörü oynuyoruz. Arkadaşlar güzel bir şeye benziyor bu. Ama neyse arkadaşlar. Bugün kazı yapacağız. Arkadaşlar kenarında merdiven de varmış. Hiçbirini görmedim. Ama güzel. Güzel güzel. Kenarda merdivenlerin olması güzel bir şey arkadaşlar. Oo, arkadaşlar seviye 2'ye geçiş yapıyor. Evet arkadaşlar. Hemen 2 dakikalığına işimi halledip geri geldim arkadaşlar. Neyse devam. Paketi doldurduk arkadaşlar. Toplayalım. 50 altın. Birazcık da bizde var arkadaşlar. Hoppa yeni başladık. Ve devam. Allah. Merdivenden iniyormuşuz bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir de Pro Efsaneler kanalına da abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo ama yeter arkadaşlar ya. Sürekli sürekli kas kapasitemiz doluyor. Şimdi paket doldu. Neyse paketimizi de bir bırakalım. Devam ki. Arkadaşlar bu videonun part 2'si yani ikinci serisinin gelmesini isterseniz bu videoya 20 like gelsin. 20 like gelirse arkadaşlar bunun part 2'sini de çekeceğim. Ama arkadaşlar her dediğim zaman doğru düzgün veriyorsunuz. Bu yüzden teşekkürler. 15 like dedim. İşte yani istemiştim. Direkt verdiniz arkadaşlar. Ben hemen direkt onu şey yaptım. Arkadaşlar sizce hangisini işe alalım? Yorumlara yazın. Kazıcı kiralıyoruz. Join, Paul, hani Candy. Candy olsun. Başkasını işe alamayız. Arkadaşlar ben hemen reklamı geçip geliyorum. Arkadaşlar hemen hızlıca reklamı geçip geri geldim. Ve bakalım bizim işte çalışıyor mu? Allah arkadaşlar bu gene hızlı çalışıyor. Bizim yerimizde her şeyi yapıyor maşallah 40 kere. Ama gene de olsun arkadaşlar bir işçi yeterli olmaz. İki işçi daha iyi. Arkadaşlar her zaman için boş durmayın. Sizler de girin böyle benim gibi. Daha rahat ve daha hızlı bir şekilde kasılabilirsiniz. Böyle yaparsanız.
Hem de arkadaşlar böyle daha rahat bir şekilde kasılır. Ve paketimiz doldu. Kendi hadi. Şeye gideceğiz. Oo, arkadaşlar bana hala şeyi gösterip duruyor. Bakalım. Burada neler var? Ama yumurta. Pet varmış arkadaşlar oyunda. Bunu hiç bilmiyordum bakın. Takalım. Kuşanabiliyor muyuz? Tamam. En iyilerini kuşandık. Ve arkadaşlar oyumuz attı. Ama arkadaşlar bu ESO 8'deydik ve derinlik bu kadara kadar seviyeye getirmiş. Bizim arkadaş. Daha doğrusu çalışan kiralık şey. O bir de arkadaşlar biz bir de bunu kiralık aldık. O yüzden sıkıntı yaratıyor bize. Şu sarı toplar ne işe yarıyor? Arkadaşlar biz sarı topları değil mor topları alabiliyoruz. En azından ben öyle biliyorum. Çünkü sarılara gücümüz mü yetmiyor artık. Her ne oluyorsa alamıyoruz. Keşke kendi işe almasaydım arkadaşlar. Ya bir de arkadaşlar yani, insan hangisini alacağını çok kararsız oluyor. Aa, arkadaşlar şunlar altınmış. Sabahtan beri hiç görmedim. Ama derinlik 20'de ben çıkıyorum arkadaşlar. Evet biraz arkadaşlar hemen bu reklamı da atlayıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde jet hızını hallettim. Bu kadar hızlı olunmaz yani. Ama ben hızlıyım arkadaşlar. Hızlıyız. İyiyiz bu konuda. Arkadaşlar hemen şuradan başka Join Pool Hana var. Elinden geleni yapmak istiyor. Toprak kokusuna bayılıyor. Arkadaşlar şimdi isimlerin altındaki yazanları okuyacağım. Join arazinin arzın merkezine kadar kazmak istiyor. Arkadaşlar bunu işe alalım. Toprak kokusuna bayılıyor. Pool Hana da elinden geleni yapmak istiyor. Hepsini işe alacağım ben arkadaşlar bu gidişle sırayla.
Ama arkadaşlar bunlar buraya ele geçirir. Bakın arkadaşlar şimdi ben duruyorum. Onlar kazıyor. Ama durmak yok, 4 kişi. Ama arkadaşlar var mı böyle bir şey ya? Arkadaşlar bakın şimdi birazdan bunların hepsi giderse inşallah. Ben buraya az kalacağım. Bence arkadaşlar benden size tavsiye olun. Hızlı bir şekilde sizi direkt geliştiriyorlar. Derken paket doluyor. Ha, ne istiyorsun yine? 5 bedene sahip. Arkadaşlar hemen şunu da izleyip geri geliyorum. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Şu kısımları da açacağım. Çok biraz fazla şey açtılar. Arkadaşlar siz olun, bu tarz oyunlara puan vermeyin. Oo, arkadaşlar burasılar bizi çok uğraştıracak. Neyse arkadaşlar orada başka öbür işçilerin çalışsın. Burada da bence çok mantıklı. Evet arkadaşlar burada para kasıyorum. Arkadaşlar hemen ben şöyle reklam atlayıp geleceğim derken zaten direkt reklam şuna atlamış. Arkadaşlar yeter, bıktık bıktık ya. Bizim nedir bu reklamlardan çektiğimiz? Değil mi arkadaşlar? Bıkmadık mı? Bıkanlar elini havaya kaldırabilir. Veya yorumlara da yazabilir. Belli olmaz. Ve devam. O arkadaşlar bakın burası daha şey istiyor. Daha iyi veriyor. Arkadaşlar gene bir şey doluyor. Ama seviyeyi yükselt. Artık 54 yaptık arkadaşlar arazimizi. Burada arkadaşlar böyle daha güzel oldu. Ve paket doldu. Evet şöyle. Oo, arkadaşlar şimdi kaç para kazandık? Hemen arkadaşlar şuraya işçi satın alalım. Çok derinin ne kadar derin olduğunu merak ediyormuş. Maria yasa dışı kazı yapmışlığı var. Monica onun gibi kazacak biri var mı görmek istiyor. Maria'yı işe alalım arkadaşlar. Bir de bunu işe alalım. Gloria. Evet arkadaşlar o sırada bizi boş boş oyalanalım. Bir diğer tarafına bir bakalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim bence buraya hiç bakmamıza gerek bile yok. Arkadaşlar adamlar 38. kata kadar gelmiş. Neyse arkadaşlar o tarafa da böyle güçlü, kaslı güçlü adamlar alırız bir sürü. Neyse devam. Buraya ben de yardıma geldim. Aç kapıyı FBI. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde kasıyoruz biz. Bu dörtlüyü kimse yıkamaz. Bu dörtlü efsane kasılıyor arkadaşlar. Derken herkes gitti mi? Bir tek join kaldı. Arkadaşlar ben de size tavsiye iki kişi çalışmak daha iyi. Çünkü çok fazla kalabalıkken hem oyunu yani hiçbir amacı kalmıyor. Hemen istediğin amaca ulaşabiliyorsun. Ve çok fazla reklam var arkadaşlar. Görüşürüz. Ben şunları halledeyim. Ve devam ediyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Ben olduğum yerde bir duracağım arkadaşlar. Bakalım bir bana para gelecek mi? Benim paketim de olmuş. Arkadaşlar. Burası baya baya büyüdü. Neyse arkadaşlar ben gidiyorum. Şimdi birazdan tekrardan yine geri gelirim. Aa, arkadaşlar daha burası çok yavaş. Şşş, beyler doldurun doldur doldur. Sara bunu da işe al. Evet ve 5 kişi çalışıyoruz arkadaşlar. 4 işçim var. Artı bir de ben varım. Kendi kendime. Oo. Biz burayı biçeriz biçer. Neyse devam. Uy arkadaşlar burası çok kalabalık ve daha güzel hale geldi. Arkadaşlar bence bu oyun çok güzel. Tavsiye ederim. Kazı oyunu yazınca direkt çıkıyor zaten. Şuna topları toplayalım. Ama arkadaşlar bunun da hemen derinliği baya baya yükseldi yani. Normal bir derinlik seviyesinde de değil. 18'e kadar gelmiş yani, o kadar çok da yüksek değil ama yani arkadaşlar bu kadar çok insan olunca tabii bu şekilde kasılıyor. Hemen ver lan benim paramı, al boncukları ver paramı. Arkadaşlar biz birazdan diğer bir haritaya geçince, yani diğer bir tarafa geçince Allah bilir biz neler karşılayacak. Birazdan ona bakacağız. Hemen şu reklamına geçip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ettim ve derinlik 50 ve param 2500 liraydı arkadaşlar. Ben biraz kasıldım. Ve arkadaşlar inerken derinliklere doğru arkadaşlar. Şöyle karşıma bir araba çıktı.
Şimdi bu arabayı kasacağız. Bakalım inşallah arabayı kullanabiliriz arkadaşlar. Çünkü alanımız bayağı şimdi büyük olacak. Hemen ben şu reklamı atlayıp geri geliyorum. Ve evet arkadaşlar, hemen devam ediyoruz. Oo arkadaşlar burası neresi? Ben buraya kazmaya devam edeceğim. Erken burası kazılmıyor. Oy arkadaşlar. Zaten sonra kaslarının hepsini farklı yere koyacağım. Oo ama arkadaşlar yeter. Bıktık hocam, bıktık ya. Arabayı çıkartacağız. Bu yerinden araba çıkacak. Neymiş, neyin nesiymiş o görülecek. Anladınız mı lan beni işçiler? Arkadaşlar hızlı bir şekilde kasıldık yalnız. Yani ben bu kadar çok kasılacağımızı hızlı bir şekilde algılayamamışım ama baksanıza burada bile 59. derinlik. 50. derinlik üstte kaldı baya baya. Yani çok üstte değil de birazcık azıcık da olsa üstte. Hayır olamaz. Ben geçene kadar arabayı sökmesinler ya. Çok kötü olur arkadaşlar. Ben o anı görmem lazım. Bu saatten sonra buraya bırakacağız arkadaşlar. Hayır, araba sökülmesin. Evet arkadaşlar, devam. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videonun yenisinin gelmesini isterseniz kanalıma abone olup like atmanız yeterli olur. Başka bir şeye gerek yok. Zaten ben direkt o günden sonra direkt getirilmiş olurum. Derken arkadaşlar bu sene sonra şeyim de olsa bile oy. Arkadaşlar dükkanlardan birini satacağız spor araba için. Dükkanlardan neyse arkadaşlar, dükkanlardan birini satalım. Hemen arkadaşlar ben şu reklamı atlayıp geri geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bunu müziğe satacağım. Ona karar verdim. Şu reklamı izleyip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi son duruma bir gidip bir bakacağım. Ondan sonra yani videoyu bitireceğiz. Arkadaşlar. Tamam baba, bir saniye geleceğim. Arkadaşlar zaten şarjımız da bayağı azaldı. Ve arkadaşlar hemen şöyle yan haritaya geçiyoruz. Allah bilir burası kaç oldu. Oldu arkadaşlar, burası 73 olmuş. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bayramınız mübarek olsun. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.